Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benden ne zamandır istediğiniz bir video çekeceğim. <laughs> Benim burayı bir <laughs> vlogdan biliyorsunuz, yatağımın üstü. Az önce annem buraya otururken 2-3 kere yere düştü, şakasız. Çünkü ben ışık gelsin diye cama doğru dönüyorum. O da ağırlıktan şu tarafa doğru. O yüzden çok güldük, kızardık falan. <laughs> Neyse, demek ki güzel enerji bir video olacak. Sen de merhaba de.
Merhaba.
Annemi zaten benden daha çok seviyorsunuz. Yorumlarınızı okuyor, sürekli annemi istiyorsunuz. Geçen gün geldi bana şey diyor. Burnum diyor. Kızım bir şeyler var, bir şeyler yapalım. Dedim. Pütür pütür hissediyor ya insan böyle. Benim de şu an öyle bu arada. Bayağıdır yapmadım, sizde yapacağım diye. Dedim sana bakım yaparım çok güzel ama videoda birlikte yapacaksak takipçilerim istiyor dedim. O da kabul etti. Şimdi birlikte yapacağız. Anne ne yapıyorsun? Poz veriyorsun. <laughs> Annemin ilk böyle videoya çıkışı, o yüzden kusura bakmayacaksınız artık böyle garip hareketler yaparız. <laughs> O yüzden bunları görmeyeceğiz. Bir de bu videoyu severseniz aynısını babamla da çekeriz dedim. Babam da dedi ki erkek adam bakım yapar mı dedim. Yapar, hem de daha zevkli dedim. Bol siyah nokta çıkıyor falan. Ben de siyah nokta yok dedi. Gerçekten de baktım. Babamın burnu pürüzsüz anne.
Evet.
Bizim gibi değil.
Erkek işte. Evet.
Bizim annemle gözeneklerimiz falan biraz geniş. Burnumuz aynı zaten. Biz annemle biliyoruz. <laughs> Birebiriz. Cildimiz de öyle. Öyle işte. Şimdi anneme derinlemesine güzel bir cilt bakımı yapacağız. O sırada da belki merak ettiklerinizi annemle cevaplarız. Seni çok merak ediyorlar anne. İsmini, ne yaptın, ne okudun, nereden geldin, nasıl tanıştın, Türkiye'nin hepsini çok merak ediyorlar ve bana sorup duruyorlar. İlk olarak şu maskeyi kullanacağım. Ürünleri zaten ben açıklama kutusuna koyarım. Şöyle annemin daha önce hiç kullanmadığı, hiç yapmadığı maskeler. Klasik anne sadece nemlendirici kullanıp ve duşta yüzünü yıkıyorlar ama evet yani anti-aging kremleri falan.
İyi kremler kullanırım.
Ben bugün anneme maskeler, peelingler, siyah nokta bandı yapacağım. Bunu çok merak ediyorum. Annem bunu hiç kullanmadı herhalde. Ben bir kere 2 sene önce falan bir zorla yaptım sana.
Yok, hiç kullanmadım.
Onu da hiç hatırlamıyorum. Şimdi o yüzden maskeleri deneyeceğiz. Ben de yapacağım bu arada tabii anneme yapar. Ben niye şu an senden önce başladım?
İşte her zaman böyle anneler bekler.
<laughs> Dur ben süreyim de sana vereyim. Bunu sadece T bölgemize süreceğiz. Bu böyle siyah nokta çıkaracak. Sonra maske yapacağız. Kolay alsın çıkmışları diye.
Tamam.
Şöyle.
Yani siz anlamıyorsunuz diye yani Dani yaptığı iş çok zor. Ya ben şu anda düşündüm, yıkanacağım, geleceğim, yıkayı gel.
Evet, öyle diyor.
Ya neredeyse vazgeçeceğim de işte.
Ben diyor sürekli kalkacak mıyım buradan, tekrar oturamam falan diyor ama yapacak bir şey yok. Bunu şöyle T bölgesine sürdüm. Sen de kendin sür. Ben mi süreyim?
Yok, kendime sürerim, ne yapayım.
Tamam. <laughs> Çilekeş bir yer.
Bana bazen videolarda şey diyorsun, annene isminle sesleniyorsun diye. Anneme ben Mihal, Mihoş falan diyorum. İçinden Allah dışı biraz kurumuş çünkü. Sen de özellikle burnuna sür. Ama bizim annemle aramızda o espri değil mi yani? Sen alınıyor musun öyle bir şey?
Tabii tabii. Hayır.
Şey gibi değil yani, bu komik. Ben ona her Mihal dediğimde o gülüyor.
Evet. <laughs>
<laughs> Biz o yüzden böyle şey yapıyoruz yani. Yoksa tabii ki anacığım yani.
Evet.
Ama anama Mihal demeyeceksem kime diyeceğim?
Yani. Hı,
Geçen Mişo dedim yanlış. <laughs> Mişo dedim yanlışlıkla, evdeki herkes anneme Mişo demeye başladı. <laughs> Öyle kaldı aklımızda, öyle yani. Hepimiz evdeyiz, dört koca insan.
hı.
Öyle. Eğleniyoruz böyle küçük şeylerle.
Evet.
Bu biraz yakıyor yalnız, böyle benimki yanmaya başladı bile.
Evet.
Mihal'cim kurudukça. O yüzden güçlü işte, iyi gelecek ama.
Korkunç.
Sen bolca sür burnuna, şu altına da sür. Şuraya ha.
Hı.
Orada çok oluyor ya, şu kenarlarını da boş bırakma.
Var mı bende bir şey?
Annemde var siyah nokta ama hiç yoktu, ilk defa gördüm. Bence dışarı falan çıkmıyoruz ya.
Var mı? Olabilir. Güneş görmüyor.
Evet, çok havasız doldu.
Çünkü ben çok iyi bir yürüyücüyüm.
Evet.
Artık yürüyemiyorum. Yani çok mutsuzum.
Annem hep yürüyüş yapardı, çok mutsuz. Yine arada bir çıkıyorlar öğlen falan, böyle güneş vakti güzel olunca hava. Ama tabii eskisi gibi olmuyor. Maskeyle falan yürümek çünkü çok keyifli değil.
Değil, hiç değil hem de.
<laughs> Oldu bence, tamam. Birinci işlem bu.
Hı.
Bunu bekleyeceğiz şimdi. 10 dakika sonra kurutacağız. Sen de cevapla. Nereden geldin? İsminin anlamı ne? Böyle sorular merak ediyorlar.
Oh, çok zor.
<laughs> Sen de
<laughs> Şu anda yani. Macarım. Ondan sonra kimya mühendisiyim. Ondan sonra
utanma ya kız, biz bizeyiz. Onlar tanıdık. <laughs> Hepsi benim arkadaşım 3 yıllık.
Mihaela Melek ismi. Mikail Melek. Yani sol omuzdaki oturan. Yani öyle derler. Öyle. Geldim, evlendim.
Biz doğduk.
Dünya güzelliği, evet. İki kızım var benim. Birisi Alexandra, birisi de Dani. Öyle.
<laughs> Ablamı çok merak ediyorlar niye çıkmıyor kameraya diye. Bir tek sen çıkıyorsun. Babam falan da az çıkıyor. Ama babamın çıkmama sebebi şey değil yani, de konu yok.
Yok, konu yok, tamam.
Erkek niye çıksın falan oluyor yani, niye? İş yok ya, hep annemle yemek yapıyoruz. Babam mı çağıralım yumurtayı çırp diye.
Yani
İhtiyaç istemiyoruz. Daralıyoruz böyle etrafta çok insan olunca, o yüzden. Yoksa babam çok hevesli. Bu videoyu beğenirseniz onu da buraya oturtacağım. Aynılarını ona da yapacağım. Ona da merak ettiklerinizi soracağım.
evet, yani ablası çok şey yapmıyor. Çok ekranın önünde olmak istemiyor ama zorlayacağız dedik.
Evet. Biraz büyüyünce çıkacakmış o.
Büyüyünce çıkacakmış.
Beni beğenmiyor galiba.
50-60 bin olursa bunu çıkarırız gibi.
Evet.
Ama birazcık daha büyümek bak kurudu. Şöyle olunca. Seninki de kurumaya başladı.
Orası çok az koydun ama sanki.
İnce olanlar daha çabuk kuruyor. Bak senin de şuraların kurudu.
Hmm.
Tamam, biz 10 dakika bekleyelim, yıkayalım, sonra ikinciyi yapalım. Çünkü şimdiden bile 10 dakika oldu video. Nasıl olacak bilmiyorum. Maskelerin kurumasını beklerken dudakları da yapalım. Nivea'nın bende şöyle peelingi var biliyorsunuz. Bu neliydi? Kuşburnu. İlk defa kuşburunlu bir ürünüm oldu. Çok saçma değil mi?
Yani.
Gül olurdu, yaban mersininden kuşburnu ilk defa duydum ben.
C vitaminli ya herhalde.
Şöyle bir peeling. Önce sana vereyim bu şerefi. Dudaklarına şöyle sürteceksin. Hissediyor musun şekeri? Sen bunu ilk kez yapıyorsun değil mi? Yoksa bir kereden vermiştim.
Azıcık bir şey hissediyorum.
Hı. Birazcık bastır.
Kahve.
Hı. Ölü derileri atıyor, yumuşacık yapıyor. Sonra da nemlendireceğiz.
Hafif de.
Evet. Ne olacak şeker taneleri? Ya evde kendiniz yaparsınız. Şeker, bal, zeytinyağı. Tık tık tık.
Ha, onu yaptım. Onu yapıyordum ben eskiden.
Hı. Şöyle ben de aynısını yapayım. Bak şöyle yapacaksın aslında, daire daire.
Hmm. Ben de onca ne zannettim? Ben böyle burada yatağın üstüne uzandım. <laughs> Yastığımı da aldım.
Ben bir geldim içeri. Anneme baktım.
Başımın altında, boynumun altında koydum. Bir dedim ki yani şey gibi yapacak yani salonlarda gibi. Halbuki ben böyle oturacağım.
Annem sanmış ki ben sadece ona yapacağım. Annemi de yatağıma uzandıracağım. Bir geldim. Bu şu küçük yastığımı almış kafasına koymuş. Ben burada uzanacağım diyor. Dedim ne yapıyorsun anne? Sil dudağını şöyle. Ben sildim. Şimdi nemlendireceğiz. Şöyle bir nemlendirici yağ var bende. Bunun fırçası falan çok tombik. Bu Essence'dan aldım buna. Şöyle maske beklerken dudağımızda nemlensin. Hı. Sen bunu hiç kullanmadın. Ben de yeni aldım.
Evet.
En son çıktığımızda. Annemin dudakları çok güzel değil mi? Silikonlu gibi maşallah. Her şeyini bana vermiş. Burnunu, gözünü, kaşını, saçının ince tel yağlı olmasını.
<laughs>
Bir tek şu silikon dudakları vermemiş kadın bana ya. Altı vermiş de üst vermemiş. Fena da değil ama.
Yani.
Yani çok da iyidir ama yine de onunki kadar olmasın. Bak ne güzel durdu. Ufacık bir renk bile nasıl iyi geliyor insan. Sanki makyaj yapmışsın gibi.
Evet, parlak parlak.
Evet. Tamam biz bekleyelim. Zaten kurumaya başladı. 6 dakika falan oldu. Bunu yıkayalım. <clears throat> Sonra burun maskesini yapalım. Ben en çok bunu merak ediyorum. Maskelerimizi sildik. Sanki ama var ya nasıl pürüzsüz görünüyor burnun.
Evet, ben de öyle fark ettim.
O siyahlıklar şey gitmiş gibi. Daha çok maskemiz var. Şimdi anneme de kahve yaptık. Onu içecek. <laughs> Babama anlatıyor içeride burada olanları. Düştüm, kalktım, uzandım sandım falan filan. Bir de dışarıda güldük bir posta. Şimdi kahveni bırak. Şimdi bunu sıkacağım. Bunu A101'den aldık. BİM'dekini çok seviyorum. Silme. Öyle olacak. Islak ıslak. BİM'dekini çok seviyordum ama A101'dekini denedim. Vallahi A101'deki daha güzel. İnanamadım yani, bilmiyorum ve çok kuvvetli gerçekten. Şu aldım.
Hı.
Biraz aşağıda olur ama ben şu ortadakiler gitsin istiyorum. O yüzden hep şu burundakiler aşağı kalıyor.
Hı hı.
Ama yapacak bir şey yok. Ona göre yapmamışlar. Herkesin burnu fındık gibi mi? Ben de burnumu ıslatıyorum. <laughs> Ha, bende de öyle oluyor. Sinir oluyorum şu kanatları sanki milletin kanatları uzunmuş gibi.
Hı.
Bir tane de kendime. O yüzden size bu A101 bandını şiddetle tavsiye ederim. Ay, burnum kaşındı. Ucunda damla kaldı.
Kaç dakika kalıyor?
Kuruyana kadar 10 dakika sonra falan.
Hı.
Sertleşiyor zaten, göreceksin. En keyifli yanı o cilt bakımına. Çok bayılıyorlar o çekme anına.
Ben de bayılıyorum.
Ben de bayılıyorum. Annem küçükken bizi kucağına yatırır böyle bütün o.
Ha.
Onları da solucan derdi. Sıkın bak ne kadar büyük solucan.
Hı. <laughs> Evet.
<laughs> Hatırlıyor musun? O böyle sarı sarı şeyler çıkartırdı her yerimizden.
Yani çok uğraşıyordum onlarla.
Bayılırdım. Evet. Şeyi çok merak ediyorum. Makyaj yapmaya ne zaman başladım mesela? Üniversitede başladım ben.
Evet.
Hiçbir şeyim yoktu ki. Bir Nivea'nın şöyle nemlendiricilerinden vardı.
Evet. Yani üniversite dahil bile herhalde üçüncü, dördüncü sene ancak yapmaya başladı.
Bizim o kadar. Yok ya bir de. Ya aldık da yapmadım yani. Hani her bilmiyordun yani.
İyi.
BB krem sürüp gidiyordum mesela bir de. İki de fondöteni geçtim. Üçte bir şeye <laughs> benzedim. İkide yaptığında benzemiyorsun ilk sürdüğünde böyle çünkü cake cake oluyor bir şey. En azından bizim zamanımızda benim öyleydi, bilmiyorum siz belki. Ama öyle başladım. Yani lisede benim arkadaşım böyle kalem çekerdi simsiyah. Mümkün değil.
Boya, saç boyası, şun yani mümkünat yok.
<clears throat> Asla izin vermezdi.
Yani en fazla tırnakları şey boyamasına izin veriyordum. Çünkü ben de çok severim. Ya ben hepsi her şeyi seviyorum ama tabii tabii.
O da okula gittiğimde değil ama evde ve mesela ben hala hayatımda hiç siyah oje sürdüğümü hatırlamam.
Tabii tabii.
Annem siyah ojeye asla izin vermezdi.
Evet.
Çok karamsar duruyor, çok şey duruyor falan derdi. Benim arkadaşlarım siyah göz kalemi sürer, siyah oje sürer, liseye öyle gelirdi. Eteklerinde şu <laughs> benden kıvıra kıvıra. Ama tabii bizde öyle bir şey yok.
Yok. Bizde öyle bir şey yok. Yani gerçekten
Hep onu merak ediyorlar. Kaçta makyaj yapmaya bak. Beni küçükler de izliyor ya.
biz makyaj yapalım. Böyle açık açık gezelim. Yani kim bilir sizin
<gasps> Açık açık gezmeyi nereden çıkarttı şimdi?
kim bilir yani hayır ya ben bir anne olarak alırım dediklerimi yani siz anlarsınız.
<laughs> Olay çıkacak. <clears throat> Ya demek istediği şey şimdi. Tüm bloggerlar falan göbeği açık geziyor ya, ben de heves ediyorum.
Hmm.
Anneme falan da gösteriyorum işte. Öyle de gezdirmiyor, öyle de otobüse bindirme falan olaylar oluyor. Klasik ev hali onu diyor yani.
Ha ya mesela tamam her şey var mı ama yani bir şey yaptığın zaman her şey bir takım bir raconu var. Yani göbeği açık gidiyorsan çok mini bir ete gidiyorsan yani altında da araba olması şart diye düşünüyorum. Bilmiyorum ben öyle düşünüyorum. Yani bizim zamanımız böyleydi.
Öyle tabii canım.
O yüzden anne dediğinde tabii yani zannetmeyin karşıya gelmiyor onlar ikisi de. Bazen geliyor bazen sen bilmiyorsun.
<laughs> Şikayetler başladı.
Ama yani
<laughs> Burası benim profilim. Anne niye beni şikayet ediyorsun?
<laughs> Ama sonunda şey dinlerler yani, öyle şey yok.
Mesela biliyorum ben de liseye gittiğimde heves ediyordum. Bir siyah göz kalemi çekeyim falan filan ama yok yani. Ki çektiğimi de hatırlıyorum. Cidden hiç bana yakışmıyordu. Böyle hatırlıyorum.
Hmm,
Akıyor, bulaşıyor. Benim gözüm birazcık şöyle. Ya göz bebeğim büyük ama burası küçük.
çekik. Hmm.
Dar. Ya sürdüğünüz zaman direkt böyle bazılarına yakışıyor, bana hiç olmuyordu. Bazıları öyle doğmuş gibi oluyor. Gerçekten onları takdir ediyorum ama bana hiç olmuyordu. <laughs> Şimdi burnum <laughs> çok sıkıldım <laughs> burada oturmaktan.
Ben çok perişanım.
Şimdi burnum kurumak üzere ama annem dedi ki ben çeneme de istiyorum. Niye şimdi dedi bilmiyorum.
Hı?
Ama neyse onu da şimdi çenesini yapayım. Zaten sonraki maskede burnu yapacağım için.
Hı.
Çenesini ıslatıp yine dur. Şu burnunu kapatayım, o şeye gelmesin. Yok gelmek yani bıraktığında şekli bozulur. Ben çeneme yapmayacağım. Ben çeneme geçen gün yaptım. Hiçbir şey çıkmadı benden. İlk defa ben de geçen gün bir heves ettim.
Gerçekten mi? Ben
Ve sen de bir gör. <laughs> Olsun. Uzun süre sonra ilk defa bakım yapıyoruz. Seninki de tam. Biraz daha şöyle masaj yap. Sonunda oldu. Anneminkini önce çıkaracağım. Çünkü onu önce yapmıştım. Yanlardan şu evet sertleşmiş. Bak dokunurken bile.
bir şeyler geliyor mu?
Geliyor. Ay çok keyifli. Vallahi geliyor anne. Ay inanmıyorum. Çüşünüz anne. Var mısınız?
Görünüyor mu orada?
Görünüyor.
Hmm.
Benimkini de çıkar. Ay ne kadar keyifli ama çekmesi. Şimdi benimkini çıkarayım yine yanlardan. Şöyle yavaşça. Şunu da.
Ki çok şu kenardan bir şey de gelmedi ha.
Şöyle. Tabii. Benimki de şöyle. Yani 3 gün önce falan yaptım. Ona rağmen ne kadar çok çıkıyor ya. Peeling yapacağız. Yani böyle zorlananlar da böyle daire daire çıksın. Onun için de L'Oreal'in peelingini kullanacağız. Ben yapayım vallahi sen beklerken.
Evet.
Şöyle bir ıslatayım. Normalde siz gidin yüzünüzü yıkayın ama ben şimdi 300. kez gidip gelmeyeyim.
<laughs>
Şu, bu bildiğiniz termal su dedikleri sulardan. Saf su yani. Şu bakın. Azıcık kaldı zaten içinde. Ben bundan memnunum. Bu çok güzel. L'Oreal'in. Bak mesela bu uygun fiyatlı.
Hmm.
Hı.
Kaç para bu?
<laughs> Annemin bu özelliği var.
Sen her şey kaç para?
Her şey böyle der. Kaç para bu? Bu kaç para? Bu ne? Bu şu. Şöyle birazcık aldım.
Hmm.
Şöyle yapıyorsunuz. Bakın böyle. Daire daire. Böyle çıkmakla çıkmamak arasında kalanları da son darbeyi vuruyoruz anneciğim. 3 aşamada.
Hmm.
Şöyle özellikle burun kenarlarına daire daire.
Hmm.
Ay ne kadar pürüzsüz. Normalde böyle yaptığımda pütürleri hissedersiniz. Burnum şu an bebek poposu. Gideyim cildimi yıkayayım. <laughs> Yok öyle değil. <laughs> Şimdi annemin çenesini çıkarıyorum yavaşça.
Az çıktı. Şimdi annemin çenesini çıkardığım için yüzünü ıslatacağım. Ona da şu peelingi yapalım. Ama var yani cildinde bayağı bir fark var. Ciddiyim, annemin burnu şu an bebek gibi. Oturduğunda böyle gözenekler açılmıştı ve daha gözenek maskesi yapmadık.
Hı.
Şu an bütün gözeneklerin içi pürüzsüz oldu. Kapa gözünü. Bundan sonra kendin geleceksin. Bu videodan sonra. Bak. <laughs> Birazcık daha alabilir miyim?
Bana yeter o kadar.
Yeter mi? Tamam. Sana yetiyorsa. Heh. Şöyle iyice daire daire yap. Nasıl güzel değil mi? Böyle kalın değil, acıtmıyor.
Hı hı, hiç acıdım.
Kokusu da güzel. Bak bundan maskeden gerçekten memnunum. Sevdiğim bir maske. Şöyle kapağı da var. Şunu açıyorum. Ve uzun süre dayanıyor. Bakın mesela diğeri bitmek üzere. Body Shop'ınki ama bu bayağı var içinde. Gözeneklerimizi büyüttük, içini temizledik. Bununla da şimdi küçülteceğiz ki yani hem daha çabuk kirlenmesin hem tabii ki cildimiz daha sıkı ve pürüzsüz olsun. Şu fırçayla süreceğim. Önce anneme süreyim bunu. Şu an bunun dokusu çok kremsi. O yüzden azıcığı bile gerçekten yetiyor. Bunu da gözenekli bölgelere uygulayacağım.
Bence çok aldın.
Annem de biraz pinti galiba.
Hayır. <laughs> Yıkanmıyor.
Yok, bu kolay yıkanıyor. Bu krem formunda çünkü. Bunun yıkanması da kolay. Sen buna sürme de anne parmağınla böyle ovuştur.
Hı hı.
Hı. İki parmağınla böyle yap. Her maske, hangi maske olursa olsun aktive etmek için böyle aslında en önemlisi parmağınızla. Mesela çünkü böyle sürdüğünüzde gözeneğin içine girmiyor. Ama şöyle masaj yapın.
Evet.
Eliniz kaymayana kadar iyice içine nüfus edecek şöyle.
Hı hı.
Ya eliniz kaymayana, maske kuruyana kadar şu hareketi yapmaya devam edin. O fırça yıkarken daha güzel oluyor. Sürerken içine girmiyor çünkü üstünde kalıyor. Şöyle iyice. Aferin. <laughs> Şöyle iyice uygulayın.
<laughs>
Bakın zaten kremsi nasıl belli maske. Bak azıcık tüm cildine yetti. Yoğurt gibi bunun kıvamı.
Evet. Hı hı.
Şöyle iyice yedirin. Benim şu an kaymamaya başladı mesela, görüyor musunuz? Demek ki bu diyor ki cildim ben içine girdim, artık durabilirsin. Şu burnuma da aynısını birazcık yapayım.
Hı hı.
Sonra da 15 dakika bekleyeceğiz ve güzelleşmiş çıkacağız anne kız bu odadan. Biz zaten güzeliz. Hepimiz güzeliz.
Evet.
Benim takipçilerim de çok güzel. Beni anneleriyle izliyorlar biliyor musun? Bana sürekli atıyorlar. Annem seni atıyor, annem sana şunu diyor, bunu diyor. Çok mutlu oluyor. Ay dudağıma sürmüşüm. Çok mutlu oluyorum.
Evet.
Şimdi cildimizi yıkadık geldik. Annem diyor ki her yerimi ıslattım dedim. <laughs> Olsun, ne olacak? Şimdi tonikleyelim, maske kalıntısı kaldıysa diye. Şöyle pamukla birazcık şöyle iyice son maske kalıntılarımızı temizleyip bir nem. Anneciğim kadrajdan çıktı yine.
<laughs> Kayıyorum.
Kaymıyorsun, ayağını dışarı uzatıyorsun. Şimdi iki tane kağıt maskem var. Biri Missha'nın, biri de Neutrogena'nın. Bunu çok seviyorum. Hangisini istiyorsun sana? Bıraktım seçeneği.
Sence hangisi deneyeceğiz? Neutrogena olsun.
Annem Neutrogena dedi.
Haydi Missha olsun o zaman.
Hayır, tam Neutrogena olsun. Güzel, bu jel olan böyle güzel yapışıyor. Bir de anneme onu ben uygulayayım. Aynı zamanda da şu Sephora'nın, bak bunu sana harcıyorum Mihal'ciğim. Annelik böyle bir şey.
Anne olmak, evet.
<laughs> Bu güzel el maskemi anneme. Ben geçen BİM'inkini yaptığım için bugün el maskesi yapmayacağım. Kendime BİM, anneciğime Sephora. Böyle bunu uygulayacağım. Önce bir bunu açalım. Ay bak bu da desenliymiş. Geçen benim şey koleksiyonuydu yılbaşı, ona özel sandım.
Hmm.
Ama bu da desen. Ay çok güzel. Anne bir eline sen, <laughs> bir eline ben. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı. İşte Sephora bu işi yapıyor.
Kaç para bu? <laughs> Ay zannetmeyin, unuttum.
Kaç para bu? Bak şöyle ayırıyorsunuz.
<laughs>
Kaç para? Ya indirimde valla 10-15 lira falandı. Şöyle açacağım. Soğuk.
Hmm.
Nasıl? Sonra şurada şunun böyle bir cırt cırtı var.
Oo, çok güzel.
Bunu çıkarıp şöyle yapıştırıyorum.
Vay be, neler yaptılar.
Bak görüyor musun? Ay çok güzel. Bir daha indirimde yakalarsam bundan bolca alacağım. Desenli falan. Bir de elinizde yumuşacık yapıyor. Manikür pedikür öncesi falan da çok güzel oluyor. Koy bakalım bu elini de. Yapıştırdık. Şimdi annemin yüz maskesini koyacağım. Bu Neutrogena'nın zaten ben bunu çok seviyorum. Direkt nemlendirecek. Çünkü cildimizi bugün çok yorduk. Güzel bir nem maskesi yapmamız lazım. Normalde bu kadar yoğun sert <laughs> ses çıkarmıyor. Normalde bu kadar yoğun sert maskeleri üst üste uygulamamak lazım ama biz ne zamandır yapmıyoruz diye bugün hepsini aynı anda yaptık. Yani normalde mesela bir kil maskesi, bir gözenek maskesi gibi olmalı. Ama biz bugün kendimizi birazcık abarttık, şımarttık. O yüzden yoğun bir nemi hak ettik.
Ama ben ben değilim. Size söyleyeyim.
Çok güzel oldu. Burnu falan inanılmaz pürüzsüz oldu. Bak şöyle maskemi çıkarıyorum. Böyle iki parça. Önce gözü koyacağım. Kadrajda mısın?
<laughs>
Şöyle koyuyoruz. Maskemi de taktım. Videomuz bu kadardı. Nasıl, keyif aldın mı?
Çok keyif aldım.
Bu cilt bakım salonumuzdan memnun musun?
Çok.
Bir daha seni konuk istiyoruz o zaman.
Tamam.
Bir dahakine de.
Her konuda.
<laughs> Tamam. Biz şimdi yatalım böyle birazcık cildimiz dinlensin.
Hı hı.
Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
İzleyin bizi.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Hepsini annemle okuyacağız. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz.
Biz de.
Hoşçakalın.